Kitlesini konsolide ediyor diye e, o çok konuşuluyor.
Şimdi mesela ben onu şey yapıyorum. Bir sürü insan mesela işte o gün geldiğinde diye böyle şey yapıyor. Yani işte zil takmış oynuyor. E bakıyorsun şu anda bütün araştırmalarda AK Parti birinci parti çıkıyor. Erdoğan bütün araştırmalarda, istisnasız bütün araştırmalarda Kılıçdaroğlu'nun önünde çıkıyor. Yani böyle bir gerçek de var ama bazen gerçeği görmemek insanların daha işine geliyor gibi bir manzara var. Özellikle Millet İttifakı'nda. Yani çok böyle bir e, her iki taraf için de zor bir seçim bu. Yani Millet İttifakı'nın oyu toplamda Erdoğan'ı yakalıyor ama toplamda Erdoğan'ı yakalıyor. Yani Erdoğan'ın oyu şu anda AK Parti'nin oyu. AK Parti hala Türkiye'nin birinci partisi.
Birinci partisi, evet.
Değil mi? Senin hiç gördüğün bir tane anket var mı şu anda? AK Parti'nin C H P'nin gerisine düştüğü, şeyin gerisine düştüğü.
Yok. Hiçbir şekilde yok. Bir de süreçte şöyle bir şey var Cüneyt Bey, biliyorsunuz özellikle e, son dönemde bu son üç dört yıldır e, biraz böyle insanlarda şu efekt var. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyuyorlar. Yani başka bir şey duymak istemiyorlar.